İster, Allah'tan yağmur ister, ver Allah'ım ver ister.
Kadim medeniyeti tarihiyle Elazığ birçok kültürel zenginliğini günümüzde yaşatmaya devam ediyor. Farklı oyunlar, gelenek ve görenekler, inanışlar, sembollerse Elazığ halk kültürünün zengin öğeleri arasında yer alıyor. Bölgede Molla Potik adıyla bilinen oyunda geçmişten bugüne yaşanan, oynanan kültürel sembollerden biri. Molla Potik inanışı yağmurun yağmadığı, kuraklığın baş gösterdiği zamanlarda Harput ve çevre coğrafyalarında oynanan bir oyunun adı. Bu oyun artık günümüzde unutulmaya yüz tutsa da köklü kültürel bir değer olan Molla Potik oyunu hala çocuklar tarafından oynanmaya devam ediyor.
İster, Kümesten yumurta ister, kümesten yumurta ister, ver Allah'ım ver.
Palu ilçesine bağlı Baltaşı köyünde yaşayan çocuklar bir araya gelerek Molla Potik oyunu oynadılar.
Tenekeden kavurma ister, petekten balı ister, Allah'tan bulgur ister.
Oyun için bir araya gelen çocuklar Molla Potik manileri eşliğinde kapı kapı gezerek un, yağ, bal, yumurta ve kavurma gibi yiyecekler topladı.
Molla Potik ne ister? Allah'tan yağmur ister, küplerden yağı ister. Kümesten yağmur ister, tenekeden yağmur ister.
Araştırmacı yazar Aygün Çam Molla Potik oyunu hakkında bilgiler verdi.
Molla Potik Orta Asya'dan Elazığ'a uzanmış, geçmişten günümüze yüzyıllardır de devam ettirilmiş bir Türk oyunu. Ee, çocukların yağmur yağmadığı dönemlerde yağmur duası için e, Molla Potik ne ister? Allah'tan yağmur ister, tenekeden e, kavurma ister, petekten bal ister gibi böyle uzayıp giden manileri söyleyerek kapı kapı gezerler ve bu kapı kapı gezdikten sonra topladıkları ürünleri, yağı, e, bulguru, te, e, kavurmayı bir araya getirerek bir yemek yapılır. Evin birinde toplanılır ve bunun bereketiyle e, Allah'ın e, o yağmur yağmayan bölgelere işte tekrardan yağmur yağdırmasını işte temenni, Allah'tan temenni ederler.
Baltaşı köyü sakinlerinden Mehdi Karadağoğlu ve Mahmut Yaşar oyunu kendi çocukluklarında da oynadıklarını kaydettiler.
Biz çemçe gelin diyoruz.
Çemçe gelin. Nasıl oynanırdı?
Biz bunu biz bunu nasıl oynardık?
Siz de
Biz bunu bahar aylarında yağmur yağmayınca, yani bir nevi yağmur duasıdır o aslında.
Hı, yağmur yağmadı. Eyvallah. Tamam.
Bizim annelerimiz, ninelerimiz bir sırığı bize verirdiler. Süslerde gelin diye de bir kılıf giydirirdi. Geline benzet, çemçe gelin ismi üstünde olduğu gibi.
Çemçe gelin. Hı hı. Hı hı.
Çemçe gelini kapı kapı gezdirirdik.
Hı hı. Aynı şeyler değil mi? Yağ ister. Nasıldı tekerlemesi hatırlıyor musunuz?
Evet, yağ. Çemçe gelin yağ ister, Allah'tan yağmur ister, bahçede çamur olsun, teknede hamur olsun.
Un topluyorduk, kavurma topluyorduk.
Evet.
O
Sene kaçlardı? Yıl olarak hatırlıyor musunuz?
ya sana ta yetmişten beri hatırlıyorum.
bin dokuz yüz yetmişlerden beri.
He yetmişten seksenden önce yetmişlerde Toplardık bir eve, evde orada yapıp işte orada yiyorduk, daha dağılıyorduk.
Hı hı.
Molla Potik ne ister? Allah'tan yağmur ister. Küplerden yağ ister. Tenekeden kavurma ister.